Merhabalar değerli arkadaşlar. Askeri Sınav Kitapları YouTube eğitim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda Jandarma Genel Komutanlığı atama yönergesi ile ilgili hazırladığımız çalışma sorularımızı inceleyeceğiz. Bizlere destek olabilmek için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve görüşlerinizi paylaşmayı lütfen unutmayın. Bu yönergeye göre subay, astsubay ve uzman jandarmalar Jandarma Genel Komutanlığı'nın hizmet ihtiyacı esas alınarak kaç değişik dereceli atama yapılırlar? A2, B3, C4, D5, E garnizon derecelendirilmemiştir. Cevap Denizli olacak arkadaşlar, 5 dereceli. Bu yönergeye göre bir defada ne kadar süre ve daha fazla süreyle hapis cezası alıp infaza başlananların öncelikle atamalı bulundukları yerlerdeki komutanlık emrine atandırılırlar. A 30 gün, B 60 gün, C 90 gün, D 120 gün, E 180 gün. Cevap Denizli arkadaşlar, 120 gün. Bu yönergeye göre garnizon değişikliğini gerektiren veya gerektirmeyen geçici görevlendirmelerde bir yılda en fazla ne kadar süredir? A 1 ay, B 3 ay, C 6 ay, D 9 ay, E 12 ay. Cevap Ceyhan arkadaşlar, 6 aydır. Evet arkadaşlar, bu videomuzda Jandarma Genel Komutanlığı atama yönergesi ile ilgili hazırladığımız çalışma sorularımızı inceledik. Bizlere destek olabilmek için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve görüşlerinizi paylaşmayı lütfen unutmayın. Ayrıca askerisinavkitaplari.com adresimizde gireceğiniz sınavlarla ilgili kaynak kitaplarımıza göz atabilir, sorularınız için bizlerle iletişim kurabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar arkadaşlar, hoşça kalın.